Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Ben memlekete geldim. Biliyorsunuz zaten önceki videomda bahsetmiştim. Yanımda Mehmet var, kuzenim. Onu da videolardan tanıyorsunuz.
Merhabalar, selam olsun herkese.
Bugün Megane dörtteyiz. İstersen camını kapatıp şey açabilirsin. Klima açabilirsin, sen bilirsin. Arkadaşlar memleketteyiz. Burası Tunceli Çemişgezek. Ama biraz sonra gideceğimiz mevki tam Erzincan sınırı. Harika bir yere gideceğiz. Orada böyle ufak piknik yapacağız. Çay, semaver falan. Videonun sonuna böyle sürpriz koyabilirim, böyle manzaralı yerleri. Kol dayama ileri geri oluyor mu? Evet, çok iyi. Arkadaşlar bu arabanın tanıtımını yapacağız. Detaylı incelemesini yapacağız. Ondan önce böyle bir P O V videosu çekeyim dedim. Aracımız bir beş dizel. İkon değil, touch herhalde bu.
Taç.
Touch paket. Ama birkaç eklentiler yapıldı. Onu da enişteme sorup video tanıtımında size bilgiler vereceğim. Yani touch pakete ikondan birkaç tane eklenti yapıldı. Biraz daha dolduruldu araç. İkondan farkı zaten hemen fark etmişsinizdir. Komple ekran yok. Onun dışında koltuklar falan biraz farklı. Onun detayına ineceğiz arkadaşlar. Şimdi biz konumuza dönelim. Dağların taşların arasındayız. Keskin virajlar, uçurumlar falan. Böyle bir P O V videosu olsun size. Acayip bir sıcak var. Derecelerimiz şu an kaçı gösteriyor? Evet.
otuz gösteriyor ama otuz beş falandır herhalde.
Bence de acayip sıcak var. Burada böyle bir mesire alanı falan. Buradan su dolduracağız değil mi?
Hı hı.
Tamam. Buradan semaverimize su alacağız arkadaşlar.
Araç bu arada üç aylık arkadaşlar, sıfır. Biraz pis ama tanıtım videosunda yıkayacağım aracı. Egea'daki gibi kumandadan böyle bagaj kaldırma var. Elektronik değil ama işte yeni yaylı sistem. Daha yeni getirdiler. Halbuki bu araçların eski modellerine bile bu yapılabilirdi yani. Araçtan ayrılınca bu arada otomatik kilitliyor arkadaşlar araç. Bu arada çok arkadaşlar diyorum ama rahatsız olanlar da kusura bakmasın yani, başka bir hitap şekli bulamadım. Double selamladı. Anahtarımızı koyalım. Start stop tuşumuz da burada. Megane ikilerde de aynı şekil, bu şekil yani pek fazla değişmiş bir şey yok arkadaşlar. Burada klima kontrollerim dokunmatik. El freni zaten <laughs> Megane'ları biliyorsunuz. Şey Megane diyorum, Renault'larda hep böyle biraz garip bir tasarıma gidiyorlar ama güzel, kibar değil mi?
Hı hı. Tam oturuyor.
Normalde böyle upuzun oluyor burada. Renault'un öyle bir güzelliği var. İkonda hayalet var mı onu bilmiyorum. Onu bir araştırayım. İkonda belki hayalet ekran ol- olabilir yani. Bunda hayaletimiz yok. Ama Mercedes'in Mercedes'ten alışıksınız. E-kasada da böyleydi, hatırlıyor musun? Göster şey dijital şey ibre. Böyle bol keskin virajları var arkadaşlar. Gidiş geliş bu yol. Bu yolu böyle dümdüz gittiğiniz zaman Kemaliye, Eğine, Erzincan tarafına gidiyorsunuz. Bu arada navigasyonumuz var. Navigasyon paket eklenmiş herhalde buna. Normalde touch'larda olmayabilir. Direksiyon hakimiyeti güzel. Arabanın viraja girişleri de güzel. Zaten Megane'lar iyi o konuda ya. Megane ikide de öyle. Hakimsiniz yani araca. Eski köy. Bu arada eğer bu civarlarda izleyen arkadaşlar varsa yorumlarda belirtsin. Hemşerilerimizi bilelim. Var mı geyik? Keşke geyik görsek.
Önünde.
Geyik görsek kameraya da almış oluruz.
Bu arada Fiorino izleyicileri inşallah bu P O V videolarımı da izlerler. Genelde hep Fiorino P O V istiyorsunuz ama sonuçta kullanan kişi aynı yani. Sonuç itibariyle beni izliyorsunuz. Bu P O V videolarım pek fazla izlenmiyor. Fiorino haricinde çektiğim videolar. İnşallah bunlar da izlenir. Aslında iki yüz altı ile de P O V çekeriz ya, değil mi?
iki yüz altı ile pov çekeriz ya.
Çekeriz. Korna zayıf ha. Değil mi Mehmet? Senin korna daha iyi.
Bilmiyorum camlardan dolayı mı ama evet tabii orası başka zaten.
Senin korna bence daha iyi.
Ama camlardan dolayı olabilir mi acaba? Camlar kapalı ya.
Olabilir. Sen geyik mi arıyorsun?
Öyle bakıyorum da oralara var, vardır illa.
Çok güzel manzaralı yerlere gideceğiz şimdi. O manzaraları da videonun sonuna koyacağım arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Yani gelip göremeseniz bile en azından videoda görmüş olursunuz yani. Çünkü gerçekten görülmeye değer yerler. Arkadaşlar bu arada çok soru geliyor benim şahsıma. Instagram olsun, yorumlar olsun. Bir dahaki videoda böyle soru cevap şeklinde bir şeyler yapmak istiyorum ki. Çünkü her soruyu tek bir videoda, ya tek bir videoya yapmak zor arkadaşlar. İşte teyip konuları oluyor. Fiorino ile ilgili sorular oluyor. Veya başka araçlar için de çok sorular alıyorum. Soru cevap şeklinde bir video yapmayı düşünüyorum. Uzun bir video. Bir dahaki videomda öyle olacak. O yüzden merak ettiklerinizi belirtin arkadaşlar. Başına soru cevap yazıp sorunuzu yazarsanız ben bir dahaki videoda yanıtlarım. Diğer türlü tek bir videoda <clears throat> o sorulan soruyu yanıtlamam mümkün değil arkadaşlar. Dur şu manzarayı göstermem gerekiyor. Görülüyor mudur acaba kameradan? O virajda bir dururuz değil mi?
Dururuz dururuz.
O bir virajı bir gösteririz.
Olur olur yeriz.
Bol virajlı pov sürüş işte. Bu yolları nerede bulacaklar bir daha?
Bu virajlarda koltuk tutumu nasıl peki senin? Nasıl hissediyorsun şu an?
Ben çok rahat hissediyorum. Arabanın koltukları da rahat. Şimdi hemen geliyorum ben.
Şu manzarayı göstereyim, geleyim hemen. Arkadaşlar şu manzaraya bir bakın ya. Şuraya bir bakın ya. Harika değil mi? Şimdi bizim gideceğimiz mevki şurası. Şu köprünün altına gideceğiz arkadaşlar. Ama oraya gidene kadar da böyle zikzak çok güzel manzaralı yollar var. Onları da sizinle paylaşacağım. Hatta bir de şöyle bir planım var. Zaten böyle gittiğim yerleri ufak tefek çekiyorum arkadaşlar. Bir de çok fazla geziyorum ben. Yani tanıyanlar bilir. Böyle bir e, geziyorum, görüyorum şeklinde bir YouTube kanalı açabilirim yani. Böyle gittiğim yerlerde çekebilirim. Bir kanal daha açabilirim. Sadece manzara ve gittiğim yerleri kapsayacak bir video video çekebilirim yani. Öyle bir kanal açabilirim. Frenler de güzel. Sert. Amarok gerçi o da şey değil mi? Tonajlı araba olduğu için mi?
Evet tabii yani.
Bunda biraz daha hemen hissediyorum bastığım gibi.
Aynen.
Onda biraz geç geliyor. Ha, bunda da bak direksiyon sertleştirme koymuşlar. Güzel. Hızın artınca direksiyonu sertleşiyor. Şehir içinde de yumuşuyor. Güzel kolaylık.
O yumuşa da bayağı yumuşamak yani. O sanki böyle pamuk gibi.
Aynen. Bayağı yumuşama. Virajlarda da sertleşiyor. Yani senin daha güzel arabaya hakim olmanı sağlıyor. Mesela şu an gitgide sertleşiyor. Bayağı bir sertleşti. Ben bu aracın en çok rengini beğendim. Çünkü benim alacağım Egea'da okyanus mavisi rengiyle çok benzerler. Ama bunun renk kodu farklı. Ne dedi ya dün? La, Latin bir şey dedi ama.
Bu aracın mı?
Aha.
Titanium grisi diye geçiyor.
Titanium gri mi bu?
Aynen, titanium gri diye geçiyor.
Ha. Bu titanium gri geçiyormuş arkadaşlar Renault'da. Fiat'ta da okyanus mavisi diye geçiyor. Renkler hemen hemen birbirine aynı yani. Ama tabi markadan markaya renk kodları da değişiyor. Yol sesini içeri almaması güzel. Herhalde kornayı o yüzden duyamıyoruz biz. Yalıtımı güzel bu arabanın. Yol sesini bayağı bir absorbe etmişler.
Yalıtım olarak Renault güzel zaten tüm araçlarında.
Aynen.
Bir de bir beş dizelin de motorunu sessizleştirmişler.
Yani çoğu arkadaşlarım bile ses sistemi yapıyorlar mesela araçlarına. Yani Renault.
Dışarı vermiyor hiç değil mi?
Aynen.
Aynen. Güzel. Su bayağı azalmış ya. Arkadaşlar burası Rabat diye geçiyor. Bilenler bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Buranın adı Rabat. Şimdi birazdan gideceğimiz köprü de Rabat Köprüsü. Köprünün bu tarafı Tunceli, öteki tarafı Erzincan olarak tam sınır. Sınır bir bölgedeyiz yani şu an. Buradan da ayrı bir köye gidiliyor. Akçayun, Tozat bir.
Ne kadar viraja hızlı girsen bile savrulmuyorsun koltuktan.
Aynen. Koltuk güzel sarıyor değil mi? Klima açık olmasına rağmen performans da güzel ha. Hissediyorum yani. <clears throat> Arkadaşlar biz semaverimizi aldık. Bir güzel. Ee, yanımıza aparatif yiyeceğimizi de aldık. Mangal yapmayacağız. Böyle su kenarında olta takımlarımızı aldık. Videonun sonunda bunları kesit kesit sizi sıkmadan koyacağım. Pov sürüşle beraber böyle güzel bir kampçılık gibi bir şey olsun. Aynı zamanda balık tutacağız. Rastgele inşallah denk getiririz. Onu da sizlerle paylaşmış olurum. Bakın köprü burası. Erzincan il sınırı şu an. Bu buradan karşıya geçtiğiniz zaman Erzincan sınırlarına girmiş oluyorsunuz.